Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde milli takımımız var. Milli takımımızla ilgili biraz yorum, biraz analiz yapacağız. Gerçekten de sizlerden gelen bazı istekler oldu. Neden milli takımı değerlendirmiyorsunuz dediniz. Ben de o zaman milli takımı sizin için değerlendiririm. Gerçekten de çok güzel sözler söylemek isterim ama burada bazı eleştirileri yapmak gerekiyor ki gelecek maçlara ders alalım. Onlardan çıkar, yani buradan çıkarımı oraya yansıtalım, öyle düşünüyorum. Ve milli takımla ilgili görüşlerimi sizlerle paylaşacağım. Beni izlerken yorumlarınızı yazabilirsiniz. Beğenileriniz ve abone olarak verdiğiniz katkılar da bizim için değerli olacaktır. Evet, Galler'le berabere kaldık. Çok önemli bir fırsatı kaçırdık. Nedir fırsat? Bu maçı kazanmış olsaydık zaten doğrudan Avrupa Uluslar Ligi'nden B'den A'ya çıkmış olacaktık ama maalesef kazanamadık. Gerçekten de kazanabilir miydik? Kazanabilirdik. Kaybedebilir miydik? Kaybedebilirdik. Çünkü bir ofsayta takılan golü var Galler'in, bir direkten dönen topu var. Bizim de Kerem Aktürkoğlu ile kaçırdığımız bir son dakikalarda penaltımız var. Ama bunun ötesinde bazı gerçekleri konuşmak gerekiyor ki o gerçekler çerçevesinde hareket edelim. Şimdi milli takımımız teknik direktörü Montella'nın 18 maçı var. Gerçekten de grafik olarak başarılı bir grafiği var. Avrupa Şampiyonası'nda belki herkesi çok mutlu eden sonuçlar ortaya çıktı. Ama daha ilerisini görmekte mümkün olan bir kadromuz olduğu gerçeğini söylememiz lazım. Şöyle ben bir kadromuza bakıyorum. Arda Güler Real Madrid'in oyuncusu, Hakan Çalhanoğlu Inter'in oyuncusu, Orkun Kökçü hepimizin bildiği gibi Benfica'nın, Kerem Aktürkoğlu Benfica'nın oyuncusu, 2 yıldır şampiyonluk yaşayan Galatasaray'da Yunus Akgün, Barış Alper gibi oyuncular var. Yani bütün bunlara baktığımızda ortaya çıkan gerçek ki Abdülkerim Bardakçı'yı da saymadım. Ortaya çıkan bir gerçek var ki milli takımın son dönemlerde ele geçirdiği en değerli kadro elimizde ki bu kadroda bazı oyuncular da sakatlığı nedeniyle yok ama kadro seçimi yaparken de Montella'nın bu seçimlerde kendi kafasına göre tek planlı oyun anlayışına uygun bir kadro seçiyor. Bunu da özellikle söylemem lazım. Tek planlı. Yani bizim için varsa yoksa 4-6-0. Biz yorumcular için çok kolay. Neden kolay?
Mesela A Spor yayınına bağlanıyorum. Nasıl oynar diyorlar. Belli oynayacağı 4-6-0 oynar. Yani belli. Hatta öndeki oyuncular çok net bir şekilde belli. Dolayısıyla yani bu plan sadece benim için bilinen bir plan değil. Rakipler için de bilinen bir plan olmaktan öte gitmiyor. Dolayısıyla bir başka plan olması lazım. Şimdi birkaç tane de size veriyle ilgili konuşacağım. Yani aldığımız veriler çerçevesinde de konuşacağım ki hoca işte 25 tane şut çektik vesaire vesaire gibi cümleler söylüyor. Doğru, bu milli takım gerçekten 25 şut da çeker, 30 da çeker. Ama işte böylesine sert savunma karşısında dalga kıran gibi vuruyor, geri dönüyor. Böyle bir sıkıntı yaşadığımız gerçeğini de vurgulamamız lazım. O zaman ne yapmamız lazım? Santroforlu da oynamamız lazım. Şimdi böyle bir takıma karşı santroforlu başlamak uygun olabilirdi. Şimdi ben Cenk Tosun dedim. Ya işte Cenk Tosun oynamıyor gibi cümleler kullanıldı. Halbuki takımlarında çok yüksek süre almayan oyuncular oynuyor. Yani böyle bir durum söz konusu değil. Onu da özellikle söylememiz lazım. Ama her şeye rağmen yani buradan amacım milli takımın olumsuz bir sürece gitmesi değil, daha olumluya nasıl gideriz onun hesabını yapıyorum. Şimdi hemen söyleyeyim. Mesela ben Cenk Tosun'la neden milli takıma çağrılmadığını anlamadım. Avrupa Şampiyonası'nda vardı ve hoca 4-6-0'dan vazgeçmek için mutlaka olumsuz bir duruma gelmemizi bekliyor. Ya şuna baştan başlayalım, olumsuz duruma gelmeden sonra devam edelim. Şimdi şöyle söyleyeyim. Çekya-Türkiye maçı 75. dakikada Cenk oyuna giriyor, golü atıyor ve 2-1 kazanıyoruz. Ya niye 75. dakikada oyuna giriyor? Niye o Cenk Tosun, o Çekya maçında golü atan Cenk Tosun milli takımda yok? Yaş mı? Ya yaşla ilgisi yok bu işin. Artık 38'lere 39'lara geldi. Yani bu yaşta bir oyuncuyu dışarıda bırakmak, oynamamak mı? Zaten milli takım oyunculuğu başka bir şey. Bu bir tanesi. Şimdi bir tane daha söyleyeceğim. Hollanda-Türkiye maçı bu kez 82. dakikada Cenk oyuna giriyor. 89'da Semih Kılıçsoy giriyor. Yani yangına girdiğimiz andan itibaren su sıkacak adam arıyoruz. Yani böyle bir durum son derece yanlış. Keza şöyle söyleyeyim, Türkiye Karadağ maçı Barış Alper 46'da çıkıyor. Bertuğ Yıldırım giriyor. O Bertuğ Yıldırım A milli takım kadrosunda yoktu. Sonradan Eren Dinkçi çıkınca tekrar kadroya çağrılan oyuncu. Keza İzlanda maçında da Kenan çıkıyor. Bertuğ 90'da giriyor. Yani biz santraforlu oyunu ancak yani İşte ya işte çocuklar da oynasın diye ya da ihtiyaç, çok ciddi ihtiyaç var diye ortaya koyduğumuz bir oyun anlayışı. Onu özellikle söyleyelim. Tabii hocayı eleştireceğimiz başka noktalar da var. Yani biz kendi sahamızda oynuyoruz Kayseri'de. Neden savunmaya daha fazla ağırlık veren bir son bölüm oynuyoruz? Mesela şöyle söyleyeyim, tabii Cenk Tosun olmadığı için söylüyorum. Mesela ön tarafta oyuna attığımız oyunculardan bir tanesi Enes Ünal. Ya onun yanına niye bir Semih atmıyoruz ya da niye bir Bertuğ atmıyoruz da Kaan'ı oyuna atıyoruz Arda Güler'in yerine. Sonra da penaltı olunca ya Arda Güler aslında olsa tabii bizim penaltıcımız o ama kim isterse kendini iyi hissederse noktasına geliyoruz. Gerçekten de çok ciddi hatalar. Bakın yine söylüyorum. Gerçekten çok çok değerli bir kadro elinde Montella'nın. Yani bunu özellikle söylüyorum. Tabii ki işlediği bazı bölümler var ama çok değerli bir kadro. Yunus'u bugün Avrupa'da istemeyen takım yok. Zaten Kenan'dı, yani oynamadı bu maçta ama sakat cezası nedeniyle Kenan'dı, Arda'ydı, Hakan'dı, Orkun'du, Kerem'di. Yani bunlar zaten yani hangi hocanın elinde olsa iyi iş yapacaklar. Biz hocadan biraz daha yukarı çıkacak, bize çeşitlendirmeler oluşturacak bir kadro beklentisi içerisindeyiz ya da bir oyun anlayışı içerisindeyiz. Yani biz 0-0'a yatan bir takım anlayışını istemiyoruz. Ve biz santroforsuz bir oyunla zaman zaman kazanacağız. Evet ama santrofora ihtiyacımız olacak oyunlar olduğunun da planının yapılması gerektiğini düşünüyoruz. Benim düşüncem bu. Tabii söyleyecek çok söz var ama yani neyse ki bu maçta mesela sağ bekten sol bek yapmadı. Evren Eren'i oynattı. Bir anlamda hani diğer tarafı zorunluluk. Yani Evren Eren çıkınca mecburen öyle oldu. Yani sonuç itibariyle şunu söyleyeceğim. Hocanın yani böyle gitmez. Böyle olmaz hocam. Onu net söyleyeyim. Mutlaka bizim planlarımızı çeşitlendirmen gerekiyor. Aksi takdirde çok önemli bir yerde bir kırılma yaşarız ve bu da bizim canımızı yakar. Bu maçtan dersi çıkaralım. Karadağ maçı mı? Onu geldiği zaman da konuşuruz. Ama Karadağ maçı tabii ki bizim için kolay geçmeyecek. Her şeye rağmen bu takım her takıma karşı kazanabilecek performansı ortaya koyar. Onu da özellikle söylüyorum. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.